Orada bir böyle bir patlama görmüştüm. Dedim aha geliyorlar vallahi. Ne diyor? Kerimcan rapi. He. Zo. Duhan kardeşim Rize'den bana bugün bir resim gönderdi. Abi o nasıl bir yer ya? Hani gerçekten çok güzel yerler abi. Karadeniz güzel ya vallahi. Burası tamamen beton anasını satayım. So. Bu da bizim konser kameramız dostlar. Konserleri bununla kaydediyoruz ama konser yapamıyoruz işte. That's the sıkıntı right now. So. Hmm, sağım solum edek. Nasıl? Beğendiniz mi şarkıyı? Gerçi tepkileri çok güzel olduk ama yine de madem burada e, toplandınız size tekrardan sorayım. Ne diyor? Tokat Erbaa'dan selamlar. Tokat'a selam kardeşim. Kerim Durmaz hakkında düşünüyorsun abi? Valla bro ne düşüneyim ki ya? Valla hiçbir şey düşünmüyorum açıkçası ya. Böyle bakıyorum, görüyorum ama hiçbir şey düşünmüyorum. Benim rap'i tanıdığım yıllardaki durumu farklıydı mevzunun moruk yani. E, bırak yani e, dışarıdan ya nasıl anlatayım ben sana? <laughs> Yani normal bir iyi bir M C ol, olduğun halde bile çok zordu yani. İyi bir M C olduğunu düşün ya orta halli bir M C olduğunu düşün veya bu işe gönül veren bir adam olduğunu düşün. Ee, Hip Hop Jam olurdu zamanı. Jam meseleleri vardı. Eskiler bilir. Orada böyle kendini kanıtlaman için değişik işte işler olurdu. Freestyle battle gibi. Open mic'lar falan olurdu mesela. Orada bile yani içlerinden çıkabilmek çok büyük meseleydi. Tamamen senin sanat damarın mevzuydu. Mevzu bahis oydu yani. Şimdi biraz daha tabii e, iş piyasaya döküldü. İyi ve kötü tarafları da var mutlaka. Yani bizim de sesimizin duyulmasını tabii bunu biz kendimiz de sağlıyoruz. Yani her şeyde piyasanın şeyi <laughs> değil. Biz de öküz gibi çalışıyoruz yirmi küsür senedir. Bizden daha eski abilerimiz falan da var. Serdaf Baba hoş geldin. Ee, da ne bileyim işte yani bir piyasa oluştu. Ondan sonra şimdi kalkıp şunu da diyemiyoruz, anladın mı? Yapma lan sen işte hani bir yerde bir amele pazarında hani sen gel, sen gel, sen gelme falan var diye. <laughs> Bu olmuyor maalesef. Ya. Serdaf bir gören olur demiş. Al. Serdaf baba burada arkamızda her daim. Yapma kuzum, ninen olurum. Şu rapten paranı ne zaman koyuyorsun tank adam? Vallahi nasıl bir paradan bahsediyoruz? Sanki bir teklifim varmış gibi oldu şimdi.
Za. Üzgün sen demiş, seni seven bir takipçim var. Allah razı olsun paşam. Allah var. Gerisi de çok sıkıntı değil. Allah şükür. So. Abi Ankara'da evlenecek çiftlere ücretsiz S M A testi yapılacakmış. İyi, süper vallahi, ne güzel. Böyle şeylerden daha çok olması lazım. Genel olarak zaten e, insanlara yönelik olması lazım bütün düşünce ve fikirler. O zaman daha güzel oluyor. Çünkü insanlardan da o refleksiyon alabiliyorsun yani. Tekrardan sana e, dönüyor iş yani. İnsanlar seni seviyor o zaman. Ha, böyle bir şeye ihtiyacınız yoksa o başka bir şey ama e, insanları mesela bu korona olayında da yani. Mesela şu anda herkesin kafası karışık, öyle değil mi yani? Abi işte aşı vurulsak mı vurulmasak mı? İşte birileri diyor ki vurulmasan diyor işte tatil yapamazsın, işe gidemezsin falan filan. Ama sen vurulmak istemiyorsun. E sen şu anda bir birey olarak ortada kalmışsın yani ne yapacağını bilmiyorsun. E, bir yandan işte ben Almanya adına konuşuyorum yine. Almanya'da mesela şöyle, televizyon sana korku pompalıyor. E, sosyal medya sana aşının kötü olduğuyla ilgili korku pompalıyor. Sen şimdi arada kalmışsın yani. Elinde süt bardağıyla geziyorsun anasını satayım. Bağışıklık sistemi toparlansın diye başka da bir şeyin yok. Diyorlar ki şimdi bir aşı şeyi çıkacakmış dijital. E, yani bir kimlik gibi onunla gezeceksin dünyada. Sanki eskiden bir hastalık yokmuş gibi, yeni çıkmış gibi sanki öyle bir şey. Ya biraz bir kazık tarafı var moruk. Bana ne deseniz deyin, ben çok e, bilmiyorum, biraz şüpheciyim böyle işlerde. Eskiden beri, gençken de böyleydim zaten. Tabii böyle bir hastalık var. Onu tartışmıyoruz. Korona zaten var. Ben biraz Covid'in e, dümen olduğunu düşünüyorum. Korona zaten vardı yani. Hastalık zaten var. Tabii benim mesela e, tuhafıma giden herkesin hastanede vefat etmesi mesela. Oradaki ilaçlardan mı artık neden bilmiyorum. Mesela benim tanıdığım bu çevreden mesela dört beş kişi vefat ettiyse Allah rahmet eylesin. Çoğunun hastanede olduğunu biliyorum yani. Ve aldığım haberler de aynı şekilde öyle. Kimsenin de e, direkt böyle işine gücüne karışmak istemem. Ben doktor değilim ama bana yansıyan tarafı bu yani mevzunun. Onun için biraz garibime gidiyor açıkçası yani. Yani zorla, sanki zorla o aşıyı bize vereceklermiş gibi. Nasıl olacak bilmiyoruz. Bu şey zamanında öyle değil miydi moruk? Bu domuz gribinde verdiler aşıyı burada millet Almanya'da. Herkes korktu, bilmem ne oldu. Bir taklar abi aşıyı, hemen üç beş kişi öldü gitti, kayboldu. Hiç medya falan bahsetmiyor. Ben biraz bunlara tav oluyorum moruk.
Ama o kadar bitmedi abi olay ya.
Ha, o kadar ama deniyorlar yani. Bir şey çıktı o ne bu tavuktan mavuktan bir kuş gribi, domuz gribi, en sonunda insan gribi diye. Baktı hayvanlarda olmuyor, biz insanların üzerinde gidelim gibi.
Verstehst du, was ich meine, Bruder?
Was Bruder?
Was soll ich sagen, Bruder? Ee, okey. Sevgili dostlar. Yetiş abi, e, ben ailemizi alayım o zaman. Abimizi, ablamızı. Görüşelim, elimizden geleni yapalım. Ondan sonra sevgili dostlar kaybolmuyoruz. Bir pazar akşamı en azından derbiden sonra e, şöyle güzel bir muhabbet edelim. Bayağıdır konuşmuyoruz aslında. Burada mı şu anda e, o ailemiz abicim? Yine biz sabitleyelim bir yerlere e, o I B A N olaylarını falan da hani orada dursun.